Önce bir defa biz yeni para birimine geçtik mi Amerika yelkenleri suya indirir. Neden? Çünkü bizim kanımızla besleniyor. 5 trilyon dolar yurt dışına sürmüş. 5 trilyon tahvil sürmüş. 5 trilyon merkez bankalarından para toplamış. 15 trilyon dolar üzerinde sömürüyor. Biz dolar değil İslam dinarına geçtik mi petrol almak için o bizim İslam dinarımızı alacak. Hakkımızı korumuş olacağız. Kendimize sahip çıkacağız. İnsanlığın saadeti için teknoloji geliştireceğiz. Onlar ifsad için teknoloji geliştiriyor. Bugün Amerika getirmiş harp gemisini koymuş, içerisinden füzelerle Kızıldeniz'den ta Bağdat'ı dövüyor. Füzeyi atıyor. Şimdi sen diyorsun ki ben hakkımı koruyacağım. Nasıl koruyacaksın? Adamın 40 tane uçak gemisi var. Gelip bombalayacak. Kaldı ki sen 40 tane yaparken o 80 tane yapacak. E ne yapacaksın ya? Nasıl peki bunlara laf anlatacaksın? Bana bak. Cenab-ı Allah Rahman ve Rahim. Sen teknoloji nedir biliyor musun? Şimdi o geminin içerisinde sen öyle bir manyetik alan yaparsın ki kumandanın sesini o subay duyamaz. Bir, onun atmış olduğu füzeyi havada yakalarsın. Sen elektronik kumandayla geri çevirir, onu atan geminin üzerinde parçalarsın. İki, teknoloji Allah'ın bir rahmetidir.